Yani ziyan etmeden aç da gene kullanırız bahçede.
Yönünü bir bulsam.
Köpek kulübesinin üstünü falan şey yaparız.
Yönünü bulamıyorum ya.
Örteriz.
Şeyini bulsam. Oluyor.
Şu ince streci aç, kalın torbayı ziyan etme.
Öyle mi dedim sana?
Çok ağır gibi görünüyor ama hafif.
Niçin? Böyle kapattığın zaman oturak oluyor ya.
Ha, kapat bakayım. Çok tatlı ya. Arda. Ay çok güzel oldu.
Şimdi tam ideal.
Evet, tam konteyner için. Şey, karavan için. Ne konteyneri?